Ahmet Hakan, Cumhur İttifakı propagandası gibi. Meral Akşener Habertürk'te konuşmuş. Söylediklerini işittiğim anda gözlerim fal taşı gibi açıldı. Kulaklarıma inanamadım. Ben doksanlarda üç koalisyonda bulundum. Bu koalisyon işlerinden iyi anlarım. Durun size olacakları anlatayım diye söze başlayan Akşener'in söyledikleri şunlar. yedi tane olmazsa olmaz bakanlık vardır. Dışişleri Bakanlığı'nın karşılığı Milli Savunmadır. İçişleri Bakanlığı'nın karşılığı Adalet Bakanlığı'dır. Maliye Bakanlığı'nın karşılığı Hazine Bakanlığı'dır. Milli Eğitim Bakanlığı da önemli, tabii Sağlık Bakanlığı da önemlidir. Dışişlerini al, savunmayı ver, içişlerini al, adaleti ver türü, al-ver hesabına gönderme yapan Akşener, bakanlık paylaşımının nasıl yapılacağını ise şöyle izah ediyor. Bütün bu bakanlıkların kimde olacağı alınan oylara göre hesaplanır. Millet İttifakı'nda logosuyla seçime giren iki parti var. C H P ve biz. Bakanlık dağılımı bu iki partinin milletvekili sayısına göre yapılır. C H P, ittifaktaki diğer partilere bakanlık önerebilir, bizi ilgilendirmez. Seçime üç gün kala Meral Akşener'in büyük bir keyifle anlattığı tablo bu. doksanların bakanlık pazarlıklarının nostaljisini yaşatan bu tablo, Cumhur İttifakı'nı acayip keyiflendirmiştir sanırım. Nasıl keyiflendirmesin? Akşener'in ortaya koyduğu bu kaos tablosunu Cumhur İttifakı bile bu kadar güzel anlatamazdı. Deva, Gelecek ve Saadet'in seçime üç gün kala işkillendirilmesi ise işin cabası. Cumhur İttifakı'nın koalisyon gelecek, kaos olacak falan diye propaganda yapmak için çabalamasına gerek yok. Meral Akşener o işi gayet güzel yapmış. Kandil aslında bizi değil onları destekliyor. Gün geçmiyor ki Kandil'den Kılıçdaroğlu lehine, Erdoğan aleyhine bir açıklama gelmesin. Ağızlarını her açtıklarında şunları söylüyorlar. Kandil'in ağları. Bu iktidar gitmeli, bunların gitmesi şart, bunlar gitmezse olmaz, herkesin aklını başına alması lazım, Erdoğan'ı göndermemiz gerekiyor, birlik olmalıyız. Kemal Kılıçdaroğlu Kandil'den gelen bu tür açıklamalarla ilgili olarak ilk kez konuştu. Dediği şu: Kandil'den Millet İttifakı'nı desteklemeye yönelik bir açıklama kimin işine yarar? Bizi mi destekliyorlar, onları mı destekliyorlar? Akıl var, mantık var. Terör örgütü kalkıp da ben seni destekliyorum diyorsa aslında bu karşı tarafı destekliyorum demektir. Bu yaklaşıma göre Kandil, Cumhur İttifakı'na destek atmak için Kılıçdaroğlu'na destek atıyor gibi yapıyormuş. Hadi buna tamam diyelim. Bu durumda H D P, Kılıçdaroğlu'na destek vererek Kandil'e kafa mı tutmuş oluyor? Kılıçdaroğlu'nun danışmanı olsaydım, Kandil konusunda kendisine şu iki yoldan birini önerirdim. Ya susun ya da Kandil'dekilere gidin işinize, sizin desteğinizi istemiyorum, siz kim oluyorsunuz da bana destek veriyorsunuz, biz iktidara gelince size gününüzü göstereceğiz deyin.
Çünkü başka türlü bir yaklaşım gerçekten kurtarmıyor. Üstelik biraz komik de kaçıyor. Çirkin pankart. AK Parti yanlısı bir vatandaş bir pankart yapıp açmış. Karı gibi mutfaktan çıkmayan değil, arı gibi çalışan lider istiyoruz yazmış pankarta. Kılıçdaroğlu'nun mutfak videolarına gönderme yaparak. Karı demesi çirkin. Kadınları sadece mutfağa layık görmesi çirkin, işleri erkek işi kadın işi diye ayırması çirkin, neresinden bakarsanız bakın çirkin oğlu çirkin, çirkin kızı çirkin. AK Parti'nin resmi pankartı mı bu? Tabii ki değil. Ama AK Parti yöneticilerinin anında müdahale etmesi gereken bir pankart bu. Hemen ve derhal kaldır bakayım bunu, çok ayıp denecek türden bir pankart. Bu arada bu tür çirkinlikler sadece AK Parti'nin tabanından mı geliyor? Tabii ki hayır. Sokakta C H P adına konuşup da benzer çirkinliklere imza atan C H P'liler yok mu? Olmaz olur mu? Tonla. Senin İzmir'de yaşamaya hakkın yok diyeni de gördüm. Oyumu AK Parti'ye vereceğim diyen bir kadına ağız dolusu küfredeni de gördüm. Hangi parti, hangi taban söz konusu olursa olsun, siyasette genel olarak şu iki tutumun alınması konusunda bir mutabakat şart. Bir, parti yönetimleri tabanlarından gelen bu tür çirkinliklere anında müdahale etmeli. İki, tabanlardan gelen bu tür çirkinliklere partilerin resmi söylemi muamelesi yapılmamalı. Hassasiyet. Trabzon'un hassasiyetleri, Erzurum'un hassasiyetleri, İzmir'in hassasiyetleri, Tekirdağ'ın hassasiyetleri, Yozgat'ın hassasiyetleri, Konya'nın hassasiyetleri. Bunların tümüne saygım var. İtirazım şuna, bu hassasiyetleri gerekçe göstererek şiddete mazeret bulmak, hiçbir hassasiyet şiddetin mazereti olmaz, olamaz. Beş yıl duymak istemediğim şeyler. Konsolidasyon, psikolojik üstünlük, kimin mitingi daha kalabalık, yargılanacaksınız, gel de yargıla muhabbeti, ilk turda bitirelim, Muharrem çekilsin. Ben olsam, Soylu'nun yerinde ben olsam biraz daha sakin olurum. Kılıçdaroğlu'nun yerinde ben olsam yabancı basından uzak dururum. Muhalif fenomenlerin yerinde ben olsam İnce'nin adını bile anmam. Ahmet Hakan, Hürriyet. Ali Karahasanoğlu, Erzurum'da C H P var mı ki çırpınıyorsunuz? İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, Akit Medya grubunun bulunduğu binadaki yangın için bir geçmiş olsunu çok görüyor ama İ B B adına yapılan tüm etkinlikleri Yeni Akit mail hesabımıza ayrı, benim şahsi mail hesabına ayrı atıyor. Hepsini arşivliyorum. İyi ki arşivliyorum. Bu kapsamda görüyorum ki İ B B sanki Ekrem İmamoğlu'nun şahsi şirketiymiş gibi P R çalışmalarını yapıyor. Oysa İ B B bir kamu tüzel kişisi. Kamu tüzel kişiliğiyle ilgili Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarını kamuoyuna tanıtabilir, duyurusunu yapabilir.
Fakat Ekrem İmamoğlu'nun şahsi işleriyle ilgili duyuruları kamu tüzel kişiliği olan İ B B'nin yapması hukuken de, vicdanen de, ahlaken de mümkün değil. Ama Ekrem bu. Kamu tüzel kişiliğini şahsi menfaati için kullanıyor. Anadolu'daki tüm etkinliklerini kamu tüzel kişisi olan İ B B'nin mailinden gönderiyor. Hatta Anadolu'daki gezileri bile İ B B çalışanlarıyla birlikte düzenliyor, masrafları yapıyor. Ama Erzurum mitingi diye kamuoyuna yutturmaya çalıştıkları organizasyonun İ B B mailinden atılmış halini görünce Ekrem Bey'in resmen suçüstü olması oldu. İstanbul mitingi için İ B B'nin kurumsal mailinden atılan bilgilendirmede açıkça Millet Buluşması Büyük İstanbul Mitingi Ekrem İmamoğlu canlı yayın kaydı H T T P nokta slash slash V E nokta T L slash T R N H G N dört Y dokuz Z T deniliyor. Miting olduğu belirtiliyor. Peki Erzurum için aynı kelimelerle bir mitingden bahsediyor mu? İ B B mailindeki ifadeyi aktarayım, siz değerlendirin. Değerli basın mensupları, İ B B Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Ekrem İmamoğlu'nun yedi Mayıs Pazar günkü programını ilginize sunarız. on sekiz Erzurum Halk Buluşması programlarını aşağıdaki frekanstan takip edebilirsiniz. Bizzat İ B B mitingden değil buluşmadan bahsediyor. Anlaşılan o ki muhterem Erzurum'a gittikten sonra Cumhurbaşkanı İttifakı'nın İstanbul mitinginin büyüklüğünü gördükten sonra ne yapayım ne yapayım diye düşünmüş ve kavga çıkartmak için buluşmayı mitinge dönüştürmek kararı almış. Emniyet böyle ayaküstü miting olmaz ama yine de illa yapacaksanız miting için ayrılan alanımız şurası deyince Ekrem İmamoğlu tamam kavgayı başlatabiliriz deyip sahneye çıkmış. Hani C H P'nin gücü olan bir ilden bahsediyor oluruz. Ayaküstü gidip mitingde düzenlenebilir, bir potansiyeli var deriz. Ama bakıyoruz ki C H P'nin Erzurum'da bir gücü yok. Öylesine yok ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan yüzde yetmiş iki nokta üç oranında oy alırken C H P'nin adayı Muharrem İnce'nin oyu yüzde dokuz nokta dokuzda kalmış. yedide birden bile az sizin anlayacağınız. Peki iki bin on sekiz milletvekili seçimlerinde oylar nasıl dağılmış? Cumhurbaşkanı İttifakı'nın oy oranı yüzde yetmiş üç nokta üç, Millet İttifakı ise yüzde on dört nokta üç. Daha ilginci, C H P'nin milletvekili seçiminde oy oranı sadece yüzde dört nokta dört. Yanlış okumuyorsunuz. Millet İttifakı'nın içindeki AK Parti'nin tek başına oy oranı yüzde elli dört nokta sekiz iken C H P'nin Erzurum'daki oy oranı AK Parti'nin on üçte biri. Ama ilginç bir durum daha var. Hani ittifak yapmıyoruz dediler ya, hani aynı masada değiliz dediler ya. P K K'nın uzantısı H D P'nin Erzurum'daki oy oranı C H P'nin tam üç katı yüzde on iki.
İşte kavga da H D P'lilerden çıkıyor. Daha doğrusu iki bin on sekiz milletvekili seçimlerinde AK Parti beş, M H P bir, İ P bir milletvekili çıkarmış ya, H D P İ P'den yüzde sekiz nokta on sekiz fazla oy aldığı halde milletvekili çıkaramamış, İ P ise C H P'nin oyları da kendisine eklendiği için milletvekili çıkarmış ya. Bu karışık tabloda rol üstlenmeye çalışan Millet İttifakı'nın mensuplarıyla H D P arasındaki tartışmalar bir gövde gösterme yarışına ihtiyaç doğurmuş ve Ekrem İmamoğlu öncülüğünde provokasyonun kralına imza atılmış. Ekrem İmamoğlu bu. Beni konuşturmuyorlar diyorsa siz tam aksinin yaşandığından emin olabilirsiniz. Liyakat diyorsa kadrolaşmanın kralını hayata geçireceğinden emin olabilirsiniz. Manşetimizde yer alıyor. İtfaiyedeki kadrolara C H P yandaşlarını nasıl getirdiği ayan beyan ortada. İtfaiyede onbaşı, çavuş yardımcısı, çavuş diye hiyerarşik silsile giderken Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığa seçilmesiyle birlikte onbaşılıktan çavuşluğu bile atlayıp yandaşların çoğu ekip amirliğine sıçrarken belki de kadrolaşmayı en net şekilde gösteren çavuşların onbaşılığa düşürülmesi olayları bile yaşanmış. Onbaşıyı çok çok başarılı deyip hadi yardımcılığı atlatıp çavuşluğa getirdiniz de çavuş için tenzil rütbeyi disiplin soruşturması olmaksızın nasıl becerdiniz? Ekrem İmamoğlu bu. Çavuşu onbaşı yapar. Halk buluşması der, mitinge çevirir. Ortada saldırı yokken çırpınır, sağa saldırır, sola saldırır. Hatta imkan bulsaydı kendini yerden yere atardı. Bize saldırıyorlar der ve sonunda amacına ulaşır. Küçük bir grubun yaptığı protestoda adeta kendi kitlesine ne duruyorsunuz, protestoyu fırsata dönüştürün, taş atın dercesine size atılan taşları siz onlara atmayın diyerek provokasyonun kralına imza atar. İstanbul Ekrem İmamoğlu'nu tanıdı. Geç tanıdı ama tanıdı. Sıra Türkiye'nin tanımasına. İnşallah geç kalmadan. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.